Sayın kurucumuz, sayın okul müdürüm, çok değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sebebiyle hazırlamış olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz. Bugün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize bıraktığı büyük emanetin 98. Tarih 1925. Cumhuriyet kutlamaları sırasında Fahrettin Altay Paşa Atatürk'e sorar. Paşam, Cumhuriyet'in 29 Ekim'e denk gelmesi bir tesadüf müdür? 3 gün önce de olabilirdi, 5 gün sonra da. Atatürk şu şekilde cevaplar. Hatırlarsın, Mondros Mütarekesi 30 Ekim 1918'dir. Vatan parçalanmış, istilaya uğramıştı. Bundan tam 4 yıl, 365 gün sonra Cumhuriyeti ilan ettik. Bir gün daha olsa 5 yıl olacaktı. 5 yıl süren bir esaretin altında olmayı kabul edemezdik. Mondros 30 Ekim'dir, Cumhuriyet 29 Ekim'dir. İşte bu mazlum bir milletin ahıdır. Tarihten silinmek isteyen bir milletin cevabıdır. Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk ve Cumhuriyet'in kurulmasında ve bu cevabın verilmesinde emeği geçen tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Vatanını sevmiş, ona değer vermiş, her türlü görevini layıkıyla yerine getiren her Türk vatandaşı Atatürk'ü bilir. Peki ya dünya Atatürk'ü nasıl biliyor?
UNESCO'nun Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün 152 ülkesinin oy birliğiyle yapmış olduğu Atatürk tanımlaması şöyledir. Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı göstermeyen, eşi olmayan devlet adamı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Okulumuz tarih öğretmenlerinden Osman Aksu'yu günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın kurucum, sayın okul müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve geleceğin mimarı olan sevgili gençler. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümünü kutlamak için bulunmaktayız. Hepiniz törenimize hoş geldiniz. 19 Mayıs 1919'da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak büyük fedakarlıklarla başlattığı milli mücadele, yüce asil Türk milletinin inanç ve azmiyle büyük bir başarıyla sonuçlanmış ve sonunda 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti resmen kurulmuştur. Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Yüce Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Bu güzel devleti bizlere bırakan atalarımızın bizlerden tek ve en önemli isteği Cumhuriyetimizi her zaman koruyup geliştirmemizdir. Bu önemli görev de Yüce Türk milletinin gerçek sahibi olan siz değerli gençlerimize aittir. Evet, Büyük Önder'in dediği gibi ne diyor? Bütün ümidim gençliktedir diyor, değil mi? Evet arkadaşlar, damarlarınızdaki asil kanda her şey mevcut. Titreyin, kendinize gelin. Her şeyi yapmak sizin elinizde. Bu vatan sizindir. Bu bayram sizindir. Evet, bu sebeple, bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurup bizlere armağan eden başta Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını ve Cumhuriyetimizi korumak için canlarını hiç şüphe etmeden feda eden aziz şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Her birine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. yaş gününü kutluyorum. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum.
Atatürk diyor ki, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Türk milletin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir. Şimdi sırada günün önemini anlatan bir belgeselimiz var.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. 29 Ekim 1923 sabahı, nüfus 13 milyondu. 11 milyon kişi köyde yaşıyordu. 40 bin köy vardı. 37 bininde okul yoktu. Postane yoktu, dükkan yoktu. 30 bin köyde, yani her dört köyün üçünde cami yoktu. Traktör sayısı sıfırdı. Biçerdöver sayısı sıfırdı. Karabasan vardı. Ayçiçeği üretimi yoktu. Şeker üretimi yoktu. Ekmeklik un bile ithaldi. Pirinç ithaldi. Bütün memlekette sadece 5000 hektar alan sulanabiliyordu. 5000 köyde sığır vebası vardı. Hayvanlar kırılıyor, insanlar kırılıyordu. 1 milyon kişi frengiydi. 2 milyon kişi sıtmaydı. 3 milyon kişi trahomluydu. Eminim gençlerimiz şu anda internete girip trahom nedir diye arıyordur. Çünkü artık hayatımızdan çıktı. O zamanlar 3 milyon kişi trahomluydu. Verem, tifüs, tifo salgını vardı. Bitle başa çıkılamıyordu. Bebek ölüm oranı %40'ın üstündeydi. Dünyaya gelen her iki bebekten biri ölüyordu. Anne ölüm oranı %18'di. Her 5 anneden biri ölüyordu. Ortalama ömür 40'tı. 41. yaşını gören şanslıydı. Memlekette sadece 337 doktor vardı. Sadece 60 eczacı vardı. Sadece 8'i Türktü. Diş hekimi sayısı sıfırdı. Sadece 4 hemşire vardı. 40 bin köy, sadece 136 ebe vardı. Yanmış bina sayısı 115 bin, hasarlı bina sayısı 12 bindi. Komple kül edilmiş köy sayısı 1000'in üzerindeydi. Ülkeyi yeniden inşa etmek gerekiyordu. Kiremit bile ithaldi. Limanlar, madenler yabancıya aitti. Demir yollarının bir metresi bile bize ait değildi. Toplam sermayenin sadece %15'i Türktü. Osmanlı'dan ayakta kala kala 4 fabrika kalmıştı. Hereke İpek, Feshane Yün, Bakırköy Bez, Beykoz Deri. Sanayi denilen işletmelerin %96'sında motor yoktu. 10 işçiden fazla işçi çalıştıran sadece 280 işyeri vardı. Bunların da 250'si yabancılarındı. Kişi başına milli gelir 45 dolardı. Elektrik sadece İstanbul, İzmir ve Tarsus'ta vardı. Güya vardı demek daha doğru olur. Çünkü elektrik üretimi sadece 50 kilowatt saatti. Yanlış okumadınız. Sadece 50 kilowatt saatti. 4 mevsim kullanılabilen karayolu yoktu. Otomobil sayısı 1490'dı. Sadece 4 şehirde özel otomobil vardı.
Zaten perişanız. Üstüne mübadeleyle 400 bin insan geldi. Ceplerinde para yok, iş yok. Başlarını sokacak ev yoktu. Sığınabilecekleri akraba yoktu. Çoğunluğu hastaydı. Gelen her iki çocuktan biri yollarda, at arabalarının sırtında ilk 2 ay içinde hayatını kaybetti. Kadın insan değildi. Eşit eğitim hakkı yoktu. Meslek edinme hakkı yoktu. Boşanma hakkı yoktu. Velayet hakkı yoktu. Kendisine miras kalan mallar üzerinde bile tasarruf hakkı yoktu. Seçme hakkı yoktu. Seçilme hakkı yoktu. Doğum izni yoktu. Çalışma hayatında eşit hakkı yoktu. Eşit işe eşit ücret hakkı yoktu. Kürtaj hakkı yoktu. Gebeliği önleme hakkı yoktu. Kızlık soyadını kullanma hakkı yoktu. Kimisi alaturka saat kullanıyor, güneşin battığı anı 12 kabul ediyordu. Kimisi zevalli saati kullanıyor, güneşin en tepede olduğu anı 12 kabul ediyordu. Kimisi güneş batarken gurubi saati esas alıyordu. Kimisi güneşin tamamen battığı ezani saati esas alıyordu. Saat kaç birader diye sorduğumda her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu. Kimisi hicri takvim kullanıyordu, kimisi Rumi takvim kullanıyordu. Kimisinin Şubat'ı, kimisinin aralığına denk geliyordu. Herkes aynı zaman dilimindeydi ama farklı aylarda yaşıyordu. Dirhem, okka, çeki vardı. Arşın, kulaç, fersah vardı. Ne ağırlığımız dünyaya ayak uydurabiliyordu, ne uzunluğumuz. Ölçülerimiz orta çağda. Arapça, Farsça harmanlanmasına Osmanlıca denilmişti. Fransızca, İtalyanca kelimeler, Levanten terimler dilimizi istila etmişti. Karşılıklı sesli sessiz harfleri olmayan Arapça ile Türkçe yazmaya çalışıyorlardı. Harf devrimi yapıldı, bir gecede cahilleştirildik filan deniyor. Halbuki İbrahim Müteferrika'dan itibaren 150 sene boyunca basılan kitap sayısı alt tarafı 417 adetti. Bunların da çoğu gayrimüslimlerin matbaasından çıkmıştı. Ki zaten Müteferrika da devşirmeydi. Bu topraklara kitap gelene kadar Avrupa'da 2,5 milyon farklı kitap basılmış, 5 milyar adet satılmıştı. Voltaire bir kitabında maalesef İstanbul'da bir yılda yazılanlar, Paris'te bir günde yazılanlardan azdır demişti. Gazete sadece İstanbul ve İzmir'de vardı. Erkeklerin sadece %7'si, kadınların sadece binde 4'ü okuma yazma biliyordu. Okuryazar erkeklerin ezici çoğunluğu subay ve gayrimüslimdi. Okul yaşı gelen her 4 çocuğumuzdan 3'ü okula gitmiyordu. Toplam 4894 ilkokul, sadece 72 ortaokul, sadece 23 lise vardı. Başkent Ankara'da mesela sadece 2 lise vardı. Türkiye'nin tüm liselerinde sadece 230 kız öğrenci kayıtlıydı. Öğretmenlerin üçte birinin öğretmenlik eğitimi yoktu. Bütün memlekette tek üniversite vardı. Darülfünun. Medreseden halliceydi. Memleket bilimden çok uzaktı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet'in ilk gününde Cumhuriyet'in ilk başbakanına şöyle diyordu. Bize geri, borçlu, hastalıklı bir vatan miras kaldı. Yoksul ve esir ülkelere örnek olacağız. Kaderin bizim kuşağımıza yüklediği bir görev, özgür bir toplum oluşturmak, çağdaşlaşmak. Bu ideali gerçekleştirmek zorundayız. Bu görevin ağırlığını ve onurunu seninle paylaşmak isterim. Allah yardımcımız olsun. Cumhuriyet devrimi mucizedir. Kurduğun Cumhuriyet'in 95. yılında seni her zamankinden çok arayarak anmak istedik.
Can verdik, öyle kavuştuk sana. Adın bile mutluluk veriyor insana. Seviyoruz seni, biz canımızdan ileri. Atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri. Eğer bir gün uğruna gerekirse canımız, damarımızda saklı senin için kanımız. Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet. Yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Atatürk diyor ki, milli kararlılık ve bilincin kıymetli eseri olan aziz Cumhuriyet'in bugünkü ve yarınki neslin demir ellerinde her an yükselip sağlamlaşacağına itimadım tamdır. Okulumuz öğrencilerinden Perihan Atarcı'yı Cumhuriyet şiirini seslendirmesi üzerine kürsüye davet ediyoruz.
Bağımsızlık, hürriyet, sendedir Cumhuriyet, kutluyoruz tüm millet, var olsan Cumhuriyet. Seninle mutlu vatan, uğrunda dökeriz kan, armağansın atadan, var olsan Cumhuriyet. Ulusumu yücelttin, uygarlığa yönelttin, yurdumu cennet ettin, var olsan Cumhuriyet.
Atatürk diyor ki, hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Onun için küçük, büyük, her birlik ilk durabildiği noktada yeniden düşmana cephe durup savaşa devam eder.
Okulumuz öğrencilerinden Rukiye Nazlı Günal'ı sözleri kendisine ait olan Biz Atatürk Gençleriz adlı şiiri okuması üzerine sahneye davet ediyoruz.
Ekledik zaferi. Yüce ruhumuzda taşıdık hürriyeti. Azimle kırdık bütün zincirleri. Biz Atatürk gençleriyiz. Ankara'da toplandı yüce öncüler. Geleceği şekillendiren bir karar verdiler. Yaşama tutunmamıza imkan verdiler. Biz Atatürk gençleriyiz. Cumhuriyete özlem duyarız. Nefreti ve öfkeyi kovarız. Mutluluk neredeyse biz oradayız. Biz Atatürk gençleriyiz. Cumhuriyettir hep rehberimiz. Güller açar topraklarımız. Yükseliyor eserimiz. Biz Atatürk gençleriyiz. Topraklarımızı kutsal biliriz. Uğruna kanlar dökeriz. Ya istiklal ya ölüm deriz. Biz Atatürk gençleriyiz.
Atatürk diyor ki, gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. Okulumuz öğrencilerinden Asude Naz Bağcı'yı Atatürk ve Cumhuriyeti Olmasa adlı şiiri seslenmesi üzerine kürsüye davet ediyoruz.
Bilemezdik özgürlüğün tadını, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Hiç söyleyemezdik Türklük adını, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Bağnaz düşünceyi atamaz idik, yaşantıya dize katamaz idik. Hiç huzur içinde yatamaz idik, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Yok olur giderdi Türklüğün çağı, kemiğin çürürdü, erirdi yağı. Gül gülistan ile dolmazdı bağın, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Açamazdık çağdaşlık kapısını, kıramazdık örf adetin yapısını. Bize vermezlerdi yurdun tapusunu, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Özümüzü kaybederdik, şaşardık. Yalın ayak çok dağ aşardık. Bugün hala taş devrini yaşardık, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Gönüllerde dert sıkıntı bitmezdi. Medeniyet bize hitap etmezdi. Kara çarşaf başımızdan gitmezdi, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Bayramlarda meşaleler yakmazdık. Kadınla erkeğe eşit bakmazdık. Karanlıktan aydınlığa çıkmazdık, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa. Sefir öksüzün olmadı önü, örnek alamazdık yarınları. İlim dünyasına dönmezdik yönü, Atatürk ve Cumhuriyet olmasa.
Diyor ki, Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Son şiirimizi ise okulumuz öğrencilerinden seslenmek üzere Selay Akçay'ı kürsüye davet ediyoruz. Akdeniz.
Taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvalara dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk, zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvalara dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Öğretmenlerin önderliğinde hazırlanmış olan oratoryoyu seyredeceğiz.
Nizamdır. Herkes bunlara mutlaka uyacaktır.
Cumhuriyet ışıktır, her karanlığı aydınlatır.
Cumhuriyet güneştir, insanın kalbini ısıtır. Cumhuriyet bir dildir, her şahsa kendini anlatır. Cumhuriyet hayattır, olmadan yaşanmayacaktır.
Cumhuriyet tarihtir, Yüce Türk milleti onu yaşamaktadır.
Cumhuriyet bir dildir, oldukça ezan sesleri susmayacaktır.
Cumhuriyet sevgidir ki evrenseldir.
Cumhuriyet Sakarya'dır.
Cumhuriyet Dumlupınar'dır. Cumhuriyet Kocatepe'dir ki bu savaşlarla Anadolu'ya kök salmıştır. Cumhuriyet bayraktır, Cumhuriyet sancaktır.
Tarifi fazilettir, başkası eziyettir. Tek hakimi millettir.
Cumhuriyet çok yaşa!
Koruyacak millettir. Yaşamak bir servettir, Türk olmak bir şereftir.
Cumhuriyet çok yaşa!
Çarpan tek bir yürektir. Hür yaşamak gerekir. Anmak büyük şereftir.
Cumhuriyet çok yaşa!
Karanlıkları yok ettin. Dünyaya sevgi ektin. Sen bulunmaz bir nimettin.
Cumhuriyet çok yaşa!
Ben Mustafa Kemal'im. Çanakkale'den Dumlupınar'a, Sakarya'dan Kocatepe'ye. Günlerce uyku girmedi gözüme. Dedim ki, Türk esir olmaz, olmamalı. Bu yurtta bir bayrak dalgalanacaksa ay yıldız olmalı. Düştüm Anadolu yollarına, başlattım milli mücadeleyi. Ben gibi düşünen yüreklerle Sakarya'da şaha kalktım. Büyük taarruza sildik düşmanı Kocatepe'den. Dedim ki, bu millet düşmanı bu ülkeden nasıl temizlediyse yönetmesini de bilir. Sonra da millet kendi kendini yönetsin diye
Cumhuriyeti ilan ettik.
Ve son olarak okulumuz öğretmenlerinden Aleyna Karabulut önderliğinde hazırlanan Cumhuriyet Korosu'nu dinleyeceğiz.
Törenimizin sonuna yaklaşırken konuşmama şu sözlerle son vermek istiyorum. Cumhuriyeti yarın ayakta tutacak şey bugün sergilediğimiz dinamizmdir. Peki ya dinamizm nedir? Dinamizm dinç olmaktır. Dinamizm çalışkan olmaktır. Dinamizm genç olmaktır. Öyleyse dinamizm benim. Öyleyse dinamizm sensin. Cumhuriyeti yarın ayakta tutacak, şanlı bayrağımızı göklerde dalgalandıracaklar bizleriz. Bu ülkeye bir daha Atatürk gelmeyecek sözü bizlerce yanlıştır. Atatürk ilke ve inkılaplarını benimsemiş, uygulamış ve uygulayacağına söz veren her Türk genci birer Atatürk'tür. Öğretmenlerim, sizler burada sadece birer Türk genci yetiştirmiyorsunuz. Aynı zamanda yarının başbakanını, cumhurbaşkanını, komutanını, doktorunu, mühendisini ve nice Mustafa Kemal'lerini yetiştiriyorsunuz. Hatırlarsanız cümlemin başlarında bizlerce bu söz yanlıştır demiştim. İşte oradaki bizler kelimesinin altında olanlar gençlerdi. Bir gün elbet beni unuttum Çalışanlar olacaktır. Ancak Türk gençliği buna izin vermeyecektir. Evet, bizler yaşadığımız ve var olduğumuz sürece buna izin vermeyeceğiz. 29 Ekim törenimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Artık geride son bir Atatürk sözü kaldı. Türk milleti ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinize törenimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.